Kitapları Türkçe'ye de çevrilen ünlü yazar Wilbur Smith'in dün gece yaşamını yitirdiği açıklandı. İlk kitabı When the Lion Feeds'i 1964'te yayınlayan Smith, bir anda şöhrete kavuşmuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Macera ve gizem odaklı hikayeleriyle tanınan ve kitapları aralarında Türkçenin de olduğu 30 farklı dile çevrilen ünlü yazar Wilbur Smith yaşamını yitirdi. 88 yaşındaki Smith'in dün sabah okuma yaptığı ve yazı yazdıktan sonra akşam saatlerinde hastanede vefat ettiği belirtildi. Dünya kitapları çapında 140 milyondan fazla satan Smith'in 49 kitabının büyük çoğunluğu Courtney ailesinin dünya genelinde yaşadıkları maceralara odaklanıyor. İlk kitabı When the Lion Feeds'i 1964'te yayınlayan ve bir anda şöhrete kavuşan Smith'in vefat haberi resmi Twitter hesabı üzerinden paylaşıldı. Smith'in menajeri Kevin Conroy Scott ise, Wilbur Smith bir ikondu ve hayranları onun kitaplarını satın alıp sonraki nesillere bırakırdı, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.